Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar efsane set geldi. Bir de yeni bir güncelleme geldi. İnanılmaz, bayıldım. Evet, hep beraber izleyelim bakalım neler gelmiş bugün, Garena ne getirmiş. Hmm, pek bir şey değil ya. Hmm, yirmi yirmi altı Mart'ta bunlar gelecek. Hepsiyle göster etkinliklerde bakalım ne var. Hmm, küp gelmiş, bir de yeni bir kıyafet. <clears throat> Yeni yama, karakter denemesi. Bendeki tüm karakterler açık ya. Tüm karakterler açık. Neyse, en güzeline geleceğim arkadaşlar. Oo, klan dört seviye olmuş. Güzel. Güzel. Klan dört seviye olmuş. Silelim. <clears throat> Evet. Şimdi gelelim sete. Evet, şöyle bir setimiz var. Şöyle bir dinomuz var. Ben de çok az elmas olduğu için almayacağım. Bu set güzel. Bir güzel görünüyor. Bir kullanmayı düşünüyorum aslında. Başka bir şey yok sanırım. Evet. Çıkaralım. Bu seti kolaylıkla çıkarırız ya biz. <clears throat> Evet. Bu ilk onlu sizin için geliyor. Bu ilk onlu sizin için arkadaşlar. Evet. Çıktı arkadaşlar. Yani basitti ya. Gram zorlanmadım ya. Çok güzel setti. Bu ben kız karakteri pek kullanmayacağım ya. Bu parafal e, videosunu çekmiştim ben. Abi, bu parafal var bende. Videosunu çekmiştim ama bir şekilde silindi ya. İptal oldu yani. Bir şöyle bir otomat makinemiz var. Ah be. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu arada ben kutuları biriktiriyorum. Kutular birazcık daha biriksin. Onun videosunu da çekeceğim ben, merak etmeyin. Şöyle bir kutuları da göstereyim size. yirmi iki tane falan kutu var ya. Biraz daha biriksin öyle açacağım ya ben. Evet, şu kıyafeti giyelim artık. Giyelim şu kıyafeti. Güzel görünüyor. Şu maskeyi çıkartalım ya. Ama bu dursun, bu dursun. Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır. Evet. Bak bu olur işte. Bu set güzel. Sevdim. Saç. Saç için güzel bir şey. Mavi, mor. Hayır. Güzel bir şey yok mu ya? Hmm. Hadi kırmızı. Hayır. Oo, bak bu olur işte. Ne diyorsun ya? Oğlum çok güzel görünüyor ya. Bu arada en güzel kısma geliyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakın şuna. Evo silahı. Buralar efsane yapmışlar ya. Çok değiştirmişler ya arkadaşlar. İnanılmaz, bayıldım ben ya. Bir de cephanelikte cephanelik pek değişmemiş ya, ondan yani bir sıkıntı yok. <coughs> Evet, başka ne var? Ee, başka başka. Ha, hazır aklıma gelmişken karakter. İnanılmaz ya.
Chegou a hora. Só Watch me go viral.
Bu yeni geldi. Bu yeni karakter.
Agora Watch me go viral.
Bu yeni karakter. Yeni karakter de bir klonlama gibi bir şey.
Don't let anyone tell you what you can do.
Klonlamaya benzer bir şey. Pek kullanmıyorum aslında.
Tá sentindo a energia?
Böyle bir şey var. Profil vesairesi. Hikaye.
Agora o bicho vai pegar.
Bendeki tüm karakter açık. Hepsi açık daha doğrusu.
Watch me go viral.
Bir bunun dışında bunu ben açmadım. Pek kullanmayacağım o karakteri. Şöyle bir ayarlar var. Çok güzel ayarlar. Ben ayarları kullandım. Sevdim, beğendim. Öneririm. Şuraya bastığınızda, önerilen kısmına bastığınızda buradan haklama serisi, keşif vesairesi var. <clears throat> Bir sürü yetenek. Bir de profesyonel tarafından Skyler, Wolfright, Justin, Chrono, Alok, bunlar inanılmaz. Bunlar kullandım. Bunların uygulaya bastığınızda iyi, hepsinin olması lazım. Hepsinin. Eğer olmazsa birazcık zor olabilir. Herkes bu Skyler kullanıyor. Bu Skyler da iyi ama ben pek tercih etmiyorum ya. Genelde pek güçlü değil bu Skyler. Herkes güçlü müçlü diyor da bunun özelliği, tek özelliği biraz can veriyor. Bir de üstelik nasıl desem size çok şey ya. Ee, pek işime yaramıyor. Neyse. Bir eş dereceli oynayalım. Bir bakalım.
Bir kere eş dereceyle oynayalım arkadaşlar. Bir kıyafeti test edelim. Kıyafet nasıl duruyor? Kıyafet güzel mi değil mi? Bir bakalım. Bu arada güncelleme ile beraber eş dereceli yenilendi. Şimdi size göstereceğim, bir oyuna girsin de. <clears throat> Ee, ilk roundlarda ben pek silah tercih etmiyorum ya. İlk roundlarda. Bu arada yedi dakikamız oldu. Şunu birazcık şöyle yukarıya alalım. Yukarıda dursun. İlk roundlarda pek silah tercih etmiyorum ya ben. Oğlum bir rahat durun ya. Lan ah. Ah be. Bir şey olmaz ya, merak etmeyin. Arkana bak, arkana, arkana. Arkana bak. Arkana, arkana bak, arkana. Arkanda. Aa, bak. Yeni karakter. Çok iyi. Takım idare eder ya. İdare eder pozisyonda. Hı, tırpan. Eh mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu arada fazla mermi. Hakikaten öncekine göre biraz fazla mermi veriyor. Öncekine göre biraz daha fazla mermi veriyor. Bir tane de buz alalım. Buzu kullanırım belki. Karşı taraf sanki bot ya. Araplar hepsi. Üç tane Arap var. Hadi bakalım. Kanka durma durma. Ah be. Oha. Çok iyi sana. Helal olsun be. Helal olsun kanka. Helal olsun sana be. Adam adam. Vur kanka.
Uy! Aferin sana. Kafaya vurdu ha, helal olsun. Tebrik ederim ya. Bak böyle oyunlara bayılırım ya. Böyle oyuncuları severim ben ya. Bir de zırh alalım. O zırh diyorum yani. Arkadaşlar şu tırpanı alın artık. Canımı sıktı. Hadi bakalım. Güzel güzel. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi gidiyor ya. Bir kişi sağa geçti. Sıkıntı yok. Neredeler? Kanka ne yapıyorsun sen orada ya? Ah be. Kurtaramadım ya. Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz. Özellikleri iyi bu arada. Sana bir şey söyleyeyim mi? Al bakalım. Başka bir şey istiyor musun? Neyse. Devam. Al, al, al. Al, al. Hepsi sizin olsun. Yeter ki kazanalım şu maçı. Bakın bak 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 bak. Başka? Nerede vurdu bunu? Helal. Çok iyi be. Güzeldi. Güzeldi. Baya güzeldi. Silah falan çok iyiydi ya. Sevdim ben bunu.
Kıyafet güzel ya. Kıyafet de güzel. Açalım. Oha oha yavaş. Tamam tamam. Tamam tamam. <laughs> Tamam. Evet, bayağı bir güzeldi arkadaşlar. Kıyafet beğendim, inanılmaz. Daha böyle güncellemeye dair daha bakın daha çok güzel şeyler çıkacak. Şu kıyafet, şu kıyafeti alacağım. Bu kıyafet çok iyi. Bunu pek tercih etmiyorum ama gene de al, alacağım ben. Şöyle bir ejderhaya benzer bir, bir şey var. Araba, bu araba bende var. Bu araba bende var. Bu çantayı sevdim. Bu çantayı da alacağım. Bir de şöyle bir tahta var. Gök, gök tahtası mı ne öyle bir şey. Neyse, çok güzel arkadaşlar. Bunlar daha gelecek. Bu arada etkinlik ayın gizeminde size şöyle göstereyim. Büyük gün oynama süresi bir ila dört arası emoji geliyor. Bir de yirmi dokuz Mart iki Nisan ay duvarı gibi bir şey geliyor. beş dokuz Nisan'da bir tane kılıç, kılıç yani belki bıçaktır bu, büyük ihtimal bıçak geliyor. Başka var mı? Başka bir şey yok sanırım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdilik size bu kadar ya söyleyebilirim. Buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp abone olmayı unutmayınız. Böyle videoların devamı gelmesi için lütfen destekleriniz için benim için çok önemli. Umarım herkes istediğini elde edebilir. Ben de umarım hedefime ulaşabilirim. Bu da sizin desteğiniz sayesinde olacak. Videoları ben e, dört günde bir yolluyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşların nasıl desem pek vakti olmuyor e, videolara bakmaya. Pek bu zamanda birazcık zor oluyor tabii videolara bakmak ama elimden geldiğince bir yollamaya çalışırım. Bazen işim çıkıyor, bazen yollamayabiliyorum. Bunun adına özür dilerim. Neyse, lafı bayağı bir uzattım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.